yirmi üç Haziran iki bin yirmi. Ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yirmi dört saatteki yeni vaka sayısı beş yüz bir, ölü sayısı ise on olarak açıklandı. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Wieler dört günlük R değerinin de iki yetmiş altı olduğunu söyledi. yedi günlük değer bir seksen üç. Bunun birin altında olması gerekiyor salgının kontrol altında tutulması için. Wieler ikinci dalga konusunda ise iyimser açıklamalarda bulundu. Bunun mesafe ve hijyen kurallarına uymamıza bağlı olduğunu söyledi. Her şey bizim elimizde. Yakın gelecekte ciddi bir değişiklik olması beklenmemeli dedi. Ünlü bir virolog daha var, Christina Drosten. Oysa bu konuda daha temkinli. Gütersloh'taki Tönnies fabrikasından yayılan virüsün fark edilmeden yayıldığını söyledi. Bunun diğer çevrelere yayılmasının önlenmesi lazım dedi. Genel olarak Berlin dahil birçok yerde virüsün geri döndüğüne dair işaretler var. Alarm vermezsek iki ay içerisinde yeniden bir sorunumuz olacağını düşünüyorum ifadelerini kullandı. Vaka sayısının arttığı Gütersloh bölgesinde de önlemler sürekli olarak arttırılıyor. Birçok mağaza ilk etapta otuz Haziran'a kadar kapatılacak. Açık alanda piknik ve mangal yapmak da yasaklandı. Restoranlar belirli şartlarda açık kalabilecekler. Tönnies fabrikasında çalışan yedi bin işçi gerekirse zorla karantinada tutulacak. İşçilerin bin beş yüz elli üçünde virüs tespit edilmişti. Yapılan testlerde bazı işçi yakınlarında da virüs çıktı. Şu anda bölgeden çıkış yasak değil ama N R W Başbakanı Laschet, Gütersloh'ta yaşayanların başka bölgelere gitmemelerini istedi. Niedersachsen'daki Oldenburg şehrinde de bir mezbahada yirmi üç işçide virüs tespit edildi. Şimdi bin yüz çalışana da test yapılacak. Bu gibi olayları hafife almamak lazım. Sadece küçük bir bölgede görülüyor. Öyle sanıyorsunuz ama maazallah aniden ülke geneline yayılma ihtimali var. Örneğin Fransa'daki virüs de bir kiliseden hızlıca yayılmıştı. N R W Sağlık Bakanlığı karantina ile ilgili yeni bir genelge yayımladı. Buna göre eyalette hava, kara ve deniz yoluyla gelenler son kırk sekiz saatte yaptırılan Almanca veya İngilizce bir test sonucu getirirlerse karantinaya girmeyecekler. Aksi takdirde ev karantinası uygulanıyor. Ancak bu N R W için geçerli. Her eyalette değişebilir. Hep söylediğim gibi izne gitmeyi düşünenler dönüşteki karantina şartlarıyla ilgili bulundukları bölgelerdeki sağlık müdürlüklerinden, yani Gesundheitsamt'lardan bilgi almalılar telefonla veya elektronik posta yoluyla. Bu karantinanın da bazı saçma yönleri var aslında. Ev karantinasındaki kişi evdekilerden başka kimseyle görüşemiyor, misafir kabul edemiyor. Ancak aynı evde kalan diğer kişiler işe veya okula gidebiliyorlar. Kişinin başka kimsesi yoksa kendisi bile bazı durumlarda markete gidebiliyor.
Karantina konusunda S P D ve N R W milletvekili Volkan Baran'la bir röportaj yaptık. Ayrıntıları merak edenler YouTube'daki Avrupa'dan kanalında o röportajı da izleyebilirler. Dünya Sağlık Örgütü uyarıda bulundu yine. Dün itibarıyla dünyada yüz seksen üç binden fazla vaka bildirimi yapıldı. Bu salgının başlangıcından beri kaydedilen en yüksek vaka sayısı oldu. D S Ö virüsün hala ölümcül olduğunu hatırlattı. Düsseldorf Başkonsolosluğu bir personelde virüs tespit edildiği için yirmi altı Haziran tarihine kadar kapatıldı. Bölgedeki vatandaşların acil işleri için diğer konsolosluklara başvurmaları istendi. Geçmiş olsun diyoruz. Bu personelin hangi serviste görev yaptığı da açıklanırsa iyi olur. Böylelikle son dönemde o servisten hizmet alan vatandaşlar da dilerlerse test yaptırabilirler veya en azından dikkatli olabilirler. Almanya İçişleri Bakanı Seehofer bir gazeteciyi hedef göstermişti. Gelen tepkiler üzerine geri adım attı ve suç duyurusunu gözden geçireceğini söyledi. Hatadan dönmek erdemdir. İnatlaşmadığı için takdir ettim. Almanya'da görmek istediğimiz manzaralar bunlar. Yani bırakın isteyen istediğini istediği şekilde yazsın. Özgür bir basın yoksa o ülkede demokrasinin varlığından söz edilemez. Basın siyasilerin de kendilerine çeki düzen vermesi için çok önemli bir araç. Türkiye'de de Turizm Bakanı Mehmet Ersoy açıklamalarda bulundu. Mevcut durumda uygulama şu şekilde. Turistler geldiğinde ateşleri ölçülüyor. otuz yedi nokta sekizin üzerindeyse ya da başka bir belirti varsa bu kişilere hemen havalimanında ücretsiz test yapılıyor. Negatifse sorun yok. Pozitifse hemen hastaneye götürülüyor. Gelen kişi hasta bile olsa geri gönderilmeyecek. Turistlere pandemi sigortası yapılacak. Bunun parası turistler tarafından ödenecek. on üç, on beş ve yirmi üç avro gibi seçenekler olacak. yirmi üç avroluk sigorta yaptıranlar yedi bin avroya kadar sigortalı olacaklar. Bunun sebebi bazı ülkelerin sigortalarının salgında geçerli olmaması. Bakan Ersoy bir Temmuz itibarıyla başlayacak bu sistemin ücretinin bir öğle yemeği gibi düşünülebileceğini söyledi. Turistin geldiği ülkenin Türkiye ile anlaşması yoksa bu uygulanacak. Birçok ülkenin Türkiye ile sağlık yardımı anlaşması var. Ancak dileyenler ek olarak bu sigortayı da yaptırabilecek anladığım kadarıyla, ama bu konu henüz netleşmedi. Birkaç gün daha bekleyelim ve ayrıntılar belli olunca ona göre yeniden bir değerlendirme yapalım. Sunexpress Deutschland şirketinin de operasyonlarını durdurduğu açıklandı. Ancak Türkiye ile ilgili bir sorun yok. Türkiye, Almanya ve Almanya-Türkiye uçuşlarını düzenleyen şirket zaten farklı bir şirket olan Sunexpress Türkiye idi. Bu nedenle Türkiye konusunda herhangi bir değişiklik olmayacak. Sunexpress Deutschland firması Almanya'dan Türkiye dışındaki Akdeniz turizm ülkelerine bazı seferler düzenliyordu. Bunlarla ilgili seferlerde Lufthansa ve diğer firmalar tarafından üstlenecek, yolcular mağdur edilmeyecek.
Fransa'da e, filozof Voltaire'in de heykeli kırmızıya boyandı. Aydınlanma devriminin öncü isimlerinden biri Voltaire. Servetinin bir kısmını sömürge ticaretine borçlu olduğu iddia edildi. E demiştim ya, bu şekilde devam ederse Avrupa'da heykel kalmayacak diye, hakikaten de öyle görünüyor. Belçika'da hem sosyal yardım alıp hem de Lamborghini ticareti yapan bir çift gözaltına alındı. Lig şehrinde yapılan soruşturmada bu çifte haksız yere ödenen sosyal yardımların da geri alınması istendi. Almanya'da da zaman zaman sosyal yardım daireleri yardım almaya lüks araçlarla giden vatandaşlar hakkında soruşturma başlatıyorlar. O konuda bazı sınırlar var. Herkes belli bir sınıra kadar araba kullanabiliyor eğer sosyal yardım alıyorsa. Hollanda'da aromalı elektronik sigaralar yasaklanıyor. Hükümet gençlerin bu şekilde sigaraya özendirildiğini düşünüyor ve bunu önlemek istiyor. Hollanda Bağımlılık Enstitüsü'ne göre elektronik sigaralar sağlığa normal sigaralardan daha fazla zarar veriyorlar. Bir sonraki adım da zaten normal sigaraya başlamak oluyor elektronik sigara üzerinden. Evet, bu sene hac ibadeti de yapılamayacak. Suudi Arabistan koronavirüs nedeniyle bu yıl yurt dışından hacı kabul edilmeyeceğini açıkladı. Her işte bir hayır vardır. Bu gibi durumlarda bazen yıllarca bekleniyor kura için ama her işte bir hayır vardır. Almanya'dan Türkiye'ye giden bir teyzemize Denizli'de mola yerinde araba çarptı ve maalesef hayatını kaybetti. Sürücü de olay yerinde bırakmış, kaçmış, sonra yakalanmış, tutuklanmış. İşte sınırlar açılınca bu teyzemiz ve ailesi kim bilir ne kadar sevinmişlerdir memlekete gideceğiz diye. Nereden bilsinler birinin gelip arabayla çarpacağını. Allah rahmet eylesin diyelim. İşte bazen üzülürsünüz, karantina var gidemiyorum, iş yerinden izin alamıyorum diye. Ama belki de o ilk etapta size sıkıntı gibi gelen o olay aslında sizi çok daha büyük bir beladan kurtarmıştır, korumuştur. Gerçi kaderden de kaçış yok. Nerede olsa gelip buluyor insanı bir şekilde. Bununla ilgili Mesnevi'de çok güzel bir hikaye var. Bu akşam onunla bitirelim. Saf bir kişi koşarak Hazreti Süleyman'ın yanına varıyor. Azrail bana öyle öfkeli, öyle kin güder baktı ki rüzgara emret de diyor, beni Hindistan'a götürsün. Ben orada canımı kurtarırım. Hazreti Süleyman da rüzgara emrediyor. Adam denizler üstünden uçarak Hindistan'a gidiyor. Ertesi gün divan kuruluyor. Hazreti Süleyman Azrail'e diyor ki, senin korkundan bana gelip sığınan o adama niye öyle öfkeli baktın? Azrail de ben ona öfkeli bakmadım. Ben onu burada görmeme şaşırıp baktım. Çünkü Allah bana onun canını bugün Hindistan'da al demişti. Mevlana bu hikayeyi anlattıktan sonra ekliyor. Kimden kaçıyoruz? Kendimizden mi? Ne de olmayacak bir şey. Hepinize mutlu akşamlar. Hoşça kalın.